Arkadaşlar yeni bir videodayız.
Mina ne? Bekle Mina'ya Mina'ya Mina.
Mine nasıl bir karakter? Dikkat.
On.
Ama bunlardan
Bekle Mina'ya bakabilir miyim bir?
hem on dört kutu açmamız lazım.
Bekle.
Geliyor diyor.
Ya, yüksek gizemli Mina. Çok güçsüz o zaman.
Arkadaşlar çok saçma karakterler geliyor. Bence dans savaşında fre...
Ya hadi o oynasana.
Tamam. Tamam tamam.
İzin veriyor oynamana. Ya Mina'yla oynamana izin veriyor.
Evet ben oynamayacağım. Ama ya. Oynamak istemiyorum.
Üç tane kutu açacak Mina'ya veriyor.
Hayır. on dört kutu.
Kaç kutu?
E bak böyle sesler çıkarma. Evet.
Ücretsiz veriliyor diyor ya. Yok şu çıksın ya.
Tamam Efe. Böyle evet deme.
Sen de benim küçük şey.
Böyle deme.
Güçlendirmene izin vermiyorum. Güçlendirmene izin vermiyorum.
Evet bak böyle söylüyor.
Oynayabilirim, güçlendirmene izin vermiyorum.
Evet arkadaşlar. Soygunu.
Ne oynadın sen sokulu? Ne ya, soyamaz mıyım?
Evet arkadaşlar.
Gerçek adam yapma alemi çok seviyor arkadaşlar. Dalgıç saldırıyor. Onlar da sizin kulenize hasar veriyor vardı. Ulti kullansana.
Evet arkadaşlar. Bak böyle saçma.
Ulti kullan, ulti kullan.
Evet saçma ses çıkar.
Ya ulti kullansana zaten.
Ya karakter adam mı geldi?
Evet. Nasıl donmadı?
Pardon hatayla attım. Refleks.
Refleks mi? Reflekste tuşa basabiliyor musun?
Ya az daha ölüyordum.
Allah.
En büyük hasar ver.
Kaç kaç kaç. Ne yapıyorsun katil ya? Çok iyi oynuyorsun abi. Ya!
Gel abi.
Gıcık olan biz.
Bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum. Ben bronzum çünkü. Olun abi.
Bekle taya mıydı ya ki?
Olun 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 olun.
Siz yendiniz.
Ben çekiz ustasıyım. Ben yaptım.
Öyle. Sen yıldız oyuncusun, tebrikler arkadaşlar. Mina'yla bir tur oynasana. Mina'yla bir tur oynasana.
Efe.
Belki kutu açabiliriz.
Ama o kutu değil.
Ne?
<laughs>
Nasıl? Evet, birinci kutumuzu arkadaşlar biraz, birazdan açacağız.
Evet. O kutu değil.
Bir sonraki kutu.
Ama
Sonraki kutu.
evet arkadaşlar.
Çok mutluyuz arkadaşlar.
Ee,
Sen onda bak bu nasıl parkur?
Burayı ben savunacağım mı arkadaşlar? Ben proyum çünkü ne de olsa.
Bekle, dostunuzda Mina var.
Mine mi? Yok artık. Bye bye. Vura vura çekici vura vura. Yaşlanmışım. Bye bye. Şarkı çalıyorum. Abi sen aptalsın. Abi. <laughs> Ultim kullandım sayılıyor mu arkadaşlar?
<laughs>
Çünkü ben saymıyorum. Çekicimi vura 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 yaşlandım. Çekicimi vura vura yaşlandım. Ne? Kutu! Seni aptal. Burayı savunuyorum arkadaşlar çünkü ben pro. Alın arkadaşlar. <laughs>
Öyle yapmayın ne ya? Rakibiniz yok o yıldız oyuncu. Tebrikler. Ara dükkanda ücretsiz şey alsana.
Evet, bir şey değil ya.
Bu mu?
Bingo.
Elliymiş şey.
Ultra bingo.
<laughs> Bas bir. Bir basar Mina kutuyu.
Hay. Efe üç bileti var. Ben istemiyorum. Günün adayları. Hayır. Tabii ki arkadaşlar. Benim favori karakterim Barley.
Bekle ben.
Ya arkadaşlar gerçek adam oynamayacağım. Yorum yorum getirmezseniz arkadaşlar ben de kafama göre oynarım. Ona göre. Ee, evet. Ee, ne oynasam, neyle oynasam, neyle oynasam. Efe gitti. Ben kapıyı kapatacağım arkadaşlar. Ee, e, şimdi tabii ki Cybersurf özellikli oyun oynayacağım. Bakalım. O zaman neyi oynasam, neyi oynasam. Ee, tamam. Ben bununla oynayacağım, bununla oynamayacağım.
Berlin.
Evet.
Kim olacaksın?
Evet. Darley ile.
Güçlü karakter.
Çünkü şimdi kulenin dibine geleceğim. Sonra patır putur öldüreceğim. Yani kasayı patlatacağım. <laughs> Ben bunu tahmin etmedim. <clears throat>
Bunları ne? Aa, Pocono o şeyde bizde var abi. Pocono kostüm bizde var.
Arkadaşlar burayı geçemezsiniz. Tamam mı? Burası yasak.
Bu ne abi, çok kötü yaptı.
Al sana abi, al sana, al sana abi, al sana, al sana.
Bunu hasarlıyorlar.
Al sana abi, al sana, al sana.
Oli, bekle, bu Oli değil mi abi?
Aa.
Oli sanım ya. Ne?
Hı. Arkadaşlar bombacı topçu yani bir şey yapamıyor. Nani nani. Aa! Arkadaşlar. Ananı, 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 ananı. Adam ultisini kullandırdık. Bu da bir şey. Al sana abi. Seni ilgilenmiyorum. Allah kaç kaç. Ama çok iyi saldırıyoruz arkadaşlar. Bir buraya bir şuraya. Bu mu arkadaşlar? Acı gus. Hmm. Al abi al al al. Taze bedava. Şarap bedava, bedava şarap der. Atamaz ki. Hmm. Hmm. <laughs>
doksan dokuz onların kulesinin doksan sekiz elmaya düştü. Kimse seni izlemiyor. Beni izliyorlar.
Evet arkadaşlar saldırıyoruz. Bay bay. Şimdilik saldırımız bitti. Al. Anamını anladın şimdi al. Ben ne yaptım? Tanı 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 tan tan. Kaç. Taze bedava bedava. Kaç abi. Gel abi sen çok saçma bir şeysin. Gel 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 bedava şaraplar var. Bedava bedava. Ya abi oraya çarpma. Bana çarp. Ah ben. Gel abi sen. Al artık. Al. Al abi. Al sen çok saçma bir şeysin. Şu anda çok sinirim bozuldu.
Siz yendiniz ki abi.
Nani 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 nani.
Kutuyu kıydılar.
Aa, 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 çok komikler bunlar, çok komikler. Uf uf. Şimdi ne ödülümüz var?
Sonic.
Oo arkadaşlar karakter. Öf arkadaşlar öf öf öf.
Hani kutuda. Hani kutu dilde hani? Kaç tane kaldı?
Uf.
Honka açtık arkadaşlar. Hmm. Ama savaşçı gerekiyor. Sutuyu açtık arkadaşlar. Ama Sutu lazım. Evet arkadaşlar, bir tane daha karakter açtık. Ama gereken abi hep kostüm geldi ama karakter gelmedi. Benim şanssızlık. Arkadaşlar ben şu anda çok şanssızım. <laughs> Karakter gelmesi lazım. <laughs>
Hadi oyna.
sekiz bit abi, sekiz bit. Tozu bit. Hmm. Baş. Dunu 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 dunu. Bu Penny ile oynayacağım. Penny abi, Penny.
Ali'nin kostümü açtık.
Boş ver arkadaşlar.
Ali'yi atamadık ya.
Bariyer olmaz. Evet, iki seviyelik koyumuz. Ne seçmiştim? Doğru. Merhaba.
Dostuna bak dostuna. Ali biz kostümünü attık. Adam kendisini atmış.
Şu anda çok şanssızım arkadaşlar. Na. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Maymuncuk. Maymun. Maymun. Eh. Eh. Nani nani na. Ha ha. Yes go. Nani nani. Evet arkadaşlar. Bugün kaykay sürüyoruz. Kaykayımızın modeline bakın. Model model puyo. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Çekişli abi maymun. Maymun kaçtı. Maymun gel şuraya. Maymun. Tah ben öldürdüm. Maymunu öldürdüm. Al abi buradan göreceklersiniz. Nerede? Allahu. Of arkadaşlar nasıl kullandım? Bu oyunum ben çünkü. Aha burada. Görmedik abi görmedik. Hadi kullan. Boy. Onun ulti kullanırsa benim adım artık.
<laughs> Arkadaşlar. Al abi al. Taze bedava. Ben ben yaptım. Arkadaşlar çok iyiydim ben. Ben çünkü proyum değil mi arkadaşlar? Siz de söyleyin, ben proyum, ben proyum.
Değil.
Nasıl Frank'i avladım? Frank aptaldı çünkü. Dostlarımdan şu çirkin Mortis ve rakiplerimden şu tatlar.
Ne küfür ettin ya?
Çirkin dedim.
Küfür ettin.
Çirkin
Frenke dedin ya küfür.
demedim. Arkadaşlar ona bakmayın.
A P T A L ne?
Aptal. <laughs> Evet. Aa, ben ölmüşüm. Ciddi misin?
Küfür edersin sayılmıyor işte.
Tamam.
A P T A L ne? Küfür.
Değil.
Küfür.
Bye bye. Efe.
Bekle, bu kadar mı iyi oynuyorsunuz?
Ben değilim.
Bekle bize. Bu ne abi? İki turda hiç karakter gitmeden yenmiş ya.
Biz proyuz, biz proyuz.
Rakipleriniz çok güçlüydü.
Ben küfür. Of, tamam.
Bekle ne? Bu ne?
Of, ben bir sürü ödül kazandım. Tamam. Parayı da ben açacağım. Ha. İki dakika var. Neyse efendim, biz hızlı öldürürüz.
Altın sos. Rakipte fırıncı var.
Allah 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 Allah.
Rakipte kostümlü fırıncı var.
Şakur. Bu ne abi, bu ne, bu ne?
Fırıncı.
<laughs> Benim dostlarım aptal.
<laughs> Küfür etme.
Aptal ama o küfür değil. Hayır, o küfür değil.
Alan çocuklar özel yapmayacağız bunu.
Tamam bana ne. Aa, kaç. O kadar. <laughs> Benim dostum aptal. Yeah. Benim dostum bu arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar?
Durma küfür.
Nasıl basamadım. Yeah, biz buyuz arkadaşlar.
Küfür edip durma.
Biz buyuz.
Küfür edip durma.
Ya evet, biz proyuz dedim. Kaç abi.
Küfür ettin.
Ağlami ağlami na na na.
İki de yeniliyorsun. O, o aptallık oluyor.
Hmm. Mm, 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 mm.
Sen daha çok aptalsın.
Hoppala hoppala kay kayfiş. <laughs> Çok şimdi bozuldu. Gel abi gel. Taze taze paralar. Taze paralar arkadaşım. Ateş.
Yuhuu, haşay. <laughs> Eğer topçuyla ölürse yok artık. Bir tane daha ateş lazım. At abi at. Atamadı ki. Çirkin. Hmm. Taze abi taze. Ama ben bayatım. Abi ben yendim. Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor, bekleyin. Bir şey yapacağım. E, bir şey yapayım hemen. Bekle. El. El Primo. Evet arkadaşlar, şu videolar, e, pardon şu ve şu ve şu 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 videolardan bizi takip edebilirsiniz, tamam mı arkadaşlar? Şu ve şu, şu ve şu. Bunlar, bunlar. Tamam, bay bay arkadaşlar. Videomuz biter.